Gelin gelin.
Feels right being here with you, despite everything we've been through.
Son attığım story'de bir ormanlık yoldan karavandan geldim ya. Biraz meşakkatli oldu.
It had a way of working.
Sizce değdi mi?
Feels right, full circle for the most part. Who would have guessed that from the rough start we would be together now?
Değdiyse yorumlarda yazın.
Chasing after, looking for, staying up through the night.
Evet, öyle bir manzaradan kalktıktan sonra böyle bir kahvaltı. Evet, neredeyiz biz? Birazdan söyleyeceğim. Şöyle gelin bakayım.
Intuition, some ambition, on a mission for whatever I feel.
İşte böyle bir yerde kamp yapıyoruz.
Feels right.
Sabah suya girdim. Su mükemmeldi bakın. Bugün Eylül'ün on sekizi, su mükemmel.
Feels right, whatever came before you.
Kum harika.
It's just a bunch of old news in the rearview now. Feels right, every dream will come true, and all of them are with you.
Hadi gelin kahvaltı yapalım.
Tell me how that sounds. Chasing.